Kirayı I B A N'dan ödeyen kiracılar dikkat! Açıklamaya mutlaka kira bedeli yazın. Aksi takdirde ileride hukuki sorun yaşayabilirsiniz.
Kira ödemeleri günümüzde çoğunlukla banka transferiyle, özellikle I B A N üzerinden gerçekleştiriliyor. Ancak uzmanlar bu yöntemde gözden kaçan küçük bir adımın taraflara büyük sorunlar çıkarabileceği konusunda uyarıyor. I B A N üzerinden yapılan ödemelerde açıklama kısmının doldurulmaması durumunda ödeme banka kayıtlarında sıradan bir transfer olarak görünüyor. Bu durumda kiracılar kira ödenmedi iddiasına karşı elindeki dekontu kullanmayabiliyor. Ayrıca ev sahipleri de beyan yükümlülüğünü yerine getirmemiş sayılabiliyor. Kira ödemelerinde yapılan diğer hatalar arasında ödemenin ev sahibi yerine farklı bir kişinin hesabına yapılması, elden ödeme yapılması ve düzenli dekont saklanmaması da bulunuyor. Gayrimenkul hukukçuları I B A N üzerinden yapılan kira ödemelerinin güvenli ve kolay olduğunu ancak açıklama kısmının atlanmasının büyük riskler taşıdığını vurguluyor ve kiracıları dikkatli olmaya çağırıyor.